Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni ve güzel bir videoda yine beraberiz. Bu videomda yine değişik ve güzel bir model göstereceğim sizlere. Bakın şöyle kabarıklı tırtıl modeli. Şöyle göstereyim. Yapılışı da çok basit. Yapıldığı zaman da çok güzel duran bir model. Burası da arka yüzü. Modelimiz bu. Şimdi yapılışına başlayalım. İlmeklerimi attım. İlmeklerimi attıktan hemen sonra bir sıra ters örgü öreceğim. Sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örgü öreceğim. Sıramı ters örgüyle tamamlayacağım. Örgünün ön yüzünde modelimizi kurmaya başlayacağız. Ters örgümüzü ördük. Geldik örgünün ön yüzüne. Burası örgünün ön yüzü olacak. Modelimizi de burada kurmaya başlayacağız. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra ipimi şişime bir kere dolayacağım. Bir ilmek düz öreceğim. Tekrar ipimi şişime dolayacağım. Bir ilmek şöyle bakın ipi arkaya aldım. Örmeden alacağım. İpimi şişime dolayacağım. Bir ilmek düz öreceğim. İpimi şişime dolayacağım. İpi arkaya alıp bir ilmek örmeden alacağım. İpimi şişime dolayacağım. Bir ilmek düz öreceğim. Tekrar ipimi bir kere dolayacağım. Bir tane örmeden alacağım. İpimi şişime bir kere dolayacağım. Bir ilmek düz öreceğim. İpimi şişime dolayacağım. İpi arkaya alıp bir tane örmeden alacağım. İpi şişe dolayacağım. Bir tane düz dola, bir tane örmeden. İpi dola, bir tane düz ör. İpi dola, bir tane örmeden. İpi dola, bir tane düz ör. Bakın en son örle bittim arkadaşlar. Buna dikkat edin. Diğer ilmek hani örmeden aldığımız var ya, ona denk gelirse örgünüz yamuk gider. Sonra dersiniz ki benim örgüm yamuk oldu. Ördüm, bir tane doladım. Bu kenar ilmeğim, bunu düz olarak ördüm. Şu detayı atlamayın arkadaşlar, örgünüz yamuk olur. Şimdi örgünün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bakın iki tane doladığım var, bir tane de ördüğüm var. Bu üç tane ilmeği şöyle beraber toparlayacağım.
Üçünü birlikte keseceğim arka tarafta. Kestim. Şu örmeden aldığımız ilmek ön tarafta, bunu ters örüyorum. Sıradaki 3 tane ilmeği şöyle toparlayıp kesiyorum. 3 ilmek kesiyorum. 1 ilmek ters örüyorum. 3 ilmek kesiyorum. 1 ilmek ters örüyorum. 3 ilmek kesiyorum. 1 ilmek ters örüyorum. 3 ilmek kesiyorum. 1 ilmek örüyorum. 3 ilmek kesiyorum. 1 ilmek örüyorum. 3 ilmek kesiyorum. Bakın 3 ilmek kesle başladık. 3 ilmek kesle bittik. Bu kenar ilmeği. Bunu da düz ya da ters olarak örebilirsiniz. 3 ilmek kesle başladım. 3 ilmek kesle bittim arkadaşlar. Bakın buna dikkat edelim. Diyorum ya, sonra örgünüz eğri gider. Bana yorumlarda yazarsınız benim örgüm eğri gitti diye. O yüzden bu kısma dikkat edelim. Şimdi aynı şeyleri tekrar ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir dola, bir tane düz ör, bir dola, bir tane örmeden. Bir dola, bir ilmek düz ör, bir dola, bir tane örmeden. Bir dola, bir düz ör, bir dola, bir tane örmeden. Bir dola, bir tane düz ör, bir dola, bir tane örmeden. Bir dola, bir tane düz ör, bir dola, bir tane örmeden. Bir dola, bir tane düz ör, bir dola, bir tane örmeden. Bir dola, bir tane düz ör, bir dola. Bu kenar ilmeğim. Kenar ilmeğimi de dediğim gibi düz ya da ters örebilirsiniz. Tekrar örgünün arka yüzüne geldiğim aynı işlemi tekrar edeceğim. Kenar ilmeğimi aldım. 3 ilmek kesle başlıyorum. 3 ilmek keserek başladım. Bir tane ters ör. 3 ilmek kes. Bir tane ör. 3 ilmek kes. Bir tane ters ör. 3 ilmek kes. Bir tane ters ör. 3 ilmek kes. Bir tane ters ör. 3 ilmek kes. Bir tane ör. 3 kes. Bu da kenar ilmeğim.
Modelin yapılışı böyle arkadaşlar. Aynı şeyleri tekrar edip duruyoruz. Şu kabarık olanlar örüp aldığımız ilmekler. Şunlar da örmeden aldıklarımız arkadaşlar. Şöyle bir kere daha göstereyim sizlere. Büyük ya da bebek örgülerinde kullanabileceğimiz güzel ve pratik bir model. Yapanlara kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.